Denizde yüzmek. Şila.
Tuttum.
<laughs> Tuttum.
Pepe. Hadi at Pepe.
Iy, çok sıcak oldu Şila.
Evet, ben de çok sıcakladım.
Niye bu kadar sıcak oldu ki?
Şuşu.
Efendim Şila?
Biz neden bu kadar sıcakladık?
Evet şu neden?
Çünkü en sıcak mevsim olan yaz mevsimi başladı çocuklar.
Ben yazı çok severim. <laughs>
<laughs> Yazın güneş bizi çok ısıtır. Bu yüzden uzun süre güneşte kalmamalıyız. Güneşten korunmak için şapka, gözlük takmalıyız.
Aa, benim en azından şapkam var.
Aa, benim yok.
Uzun süre güneşte kalırsak güneş tenimizi yakar. Bu yüzden gölge olan yerlerde oynarsanız daha iyi olur çocuklar.
Aa, gölge mi? Neresi gölge ki?
Örneğin şu ağacın altı gölge Şila. Bak bu ağacın gölgesi. <laughs> Bu da benim gölgem bak.
<laughs> Benim gölgem de burada. <laughs> Aa evet, gölge. Güneş kadar sıcak değil.
Oh evet, gölge üzerimdeki sıcaklıkları aldı. Sanki yanmıştım. Buraya geçince söndüm.
<laughs> Hadi ne oynayalım?
Ha, bir oyun uydurdum Şila. Ben bir güneşe bir gölgeye geçeceğim. Sen de güneşteyken yandım, gölgedeyken söndün diyeceksin. Şaşırırsan sıra bana geçer.
Aa tamam hadi.
<laughs>
Yandın, söndün, yandın, söndün, yandın. Ay ben yandım galiba.
Yaşasın.
Yazı ben de çok sevdim.
Hadi şu o zaman Şila'ya yaz şarkımızı söyleyelim.
Ha tamam. Yaz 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 geldi, yaz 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 geldi. Pepe yazı çok sevdi, Pepe yazı çok sevdi. Yazın hava çok sıcak, güneş çok ısıtacak. Pepe yanmamak için gölgede dolaşacak. Yaz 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 geldi, yaz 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 geldi. Pepe yazı çok sevdi, Pepe yazı çok sevdi. Yazın hava çok sıcak, güneş çok ısıtacak. Pepe yanmamak için gölgede dolaşacak. Yaz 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 geldi, yaz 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 geldi. Pepe yazı çok sevdi, Pepe yazı çok sevdi. Yazın hava çok sıcak, güneş çok ısıtacak. Pepe yanmamak için gölgede dolaşacak. Yaz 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 geldi, yaz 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 geldi. Pepe yazı çok sevdi, Pepe yazı çok sevdi.
Ay hala çok sıcak.
Aa, çocuklar.
Ha?
Size serinleyeceğiniz küçük bir şaşırtı yaptım.
Ha, çok yaşa anne.
<laughs> Yaşasın.
Mayolarınızı giydireyim size, hadi gelin.
Yakalayacağım seni Şila.
Pepe beni yakalayamaz bir kere.
Ha? Aa.
Ha, ne güzel işte, serinledin Pepe.
Ha evet, su çok güzel. Bak Şila nasıl yüzeceğim şimdi. Cıp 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 cıp. Cıp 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 cıp.
Çok güzel yüzüyorsun Pepe.
Cıp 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 cıp.
Ben de yüzmek istiyorum, ben de.
Tamam hadi gel.
Şila, Pepe.
Ha bebe.
Ben siz yüzebileceğinizi mi sandınız?
Sen uyuyordun bebe.
Ama uyandım.
Gel kardeşim sen de yüz bizimle.
Tamam. Cip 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 cip.
<laughs> Çocuklar. <laughs>
Ha dede.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk kızım.
Dede bak nasıl yüzüyorum. Cip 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 cip.
Hava çok sıcak ya. Biz de suyla oynuyoruz dede.
Sırayla yüzüyoruz.
Bu kadar küçük bir havuzun içinde yüzmek çok zor.
Evet zor ama yapabiliyorum bak dede. Cip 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 cip. Cip cip cip.
<laughs> Minik kelebeğim, aferin sana. Ben de size denize gidelim diyecektim.
Denize mi?
Denize bayılırım.
Hadi dede hadi ne olur gidelim ne olur.
Hem size orada biraz kolluksuz, simitsiz yüzmeyi de öğretebilirim.
Aa, ayaklarımız yere değmeden senin gibi suyun üzerinde yüzmeyi mi yani?
Evet Pepee.
Heyo.
Artık üçünüz de gerçekten yüzebilirsiniz. Ama bunun için çok çalışmanız, öğrenmek için çaba göstermeniz gerekir.
Aa.
Tamam çaba nerede ben gösteririm. Söz dede.
<laughs>
Çaba demek çok çalışmak demek bebe.
Çok çalışırım o zaman.
Peki anneleri de çağıralım o zaman.
Anne!
<laughs>
Efendim Pepe.
Kızım hadi hazırlanın da denize gidelim. Biraz serinleyelim. Hem de şu keratalara biraz yüzme öğretmeye başlayayım.
Yaşasın, denize gidiyoruz.
Aa, iyi düşünmüşsün baba.
Çok güzel çok.
Hemen toparlanıp geliyorum.
Beni de götüreceksin değil mi hayatım?
Sensiz olur mu başımın tacı tabii ki.
<laughs> Gel de yardım et toparlanmamıza yakışıklı.
<laughs> Nenem yakışıklım dedi.
Evet.
Ay, yüzme öğreneceğim için çok heyecanlıyım.
Ben de ben de.
Hadi bakalım.
Uçuyoruz.
İşte geldik.
Yaşasın.
Wow.
Ne güzel mavi mavi denize bak Şila.
Evet, çok güzel.
<laughs> İyi, biraz soğuk.
Çok sıcaklamıştım, iyi geldi soğuk.
Oh, vallahi çok iyi geldi serin serin.
Aa, nenem ne güzel yüzüyor.
Evet, balık gibi. <laughs>
Nene, orada ayakların yere değiyor mu?
Hayır Pepeciğim, değmiyor.
Siz de yüzme öğrendiğinizde...
Aa.
Vay.
Aa, anneme bak.
Teyze ne güzel yüzüyorsun.
Eğer sıkılmadan çalışır çabalarsanız siz de bizim gibi yüzebilirsiniz.
Evet dede, evet istiyorum. Ben de annemler gibi yüzmek istiyorum.
Ben de.
Ben de, ben de.
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi size sırayla yüzme öğreteceğim. Bilmenizi istediğim çok önemli bir şey var.
Nedir dede?
Tam olarak yüzmeyi öğrenmeden kesinlikle derine gitmeyeceksiniz.
Derin ne dede?
Ha. Durun burada beni izleyin. Bakın, denize doğru gittikçe su derinleşiyor. Burası epey derin bir yer. Şimdi size doğru yürüyorum. Su gittikçe sığlaşıyor. Buralarsa sığ. Derin, sığ. Derin, sığ.
Yüzmeyi öğrenmeden derinlere gitmeyeceğiz, tamam dede.
Anlaştık.
Hadi öğrenelim yüzmeyi.
Tamam, sırayla size bazı hareketler ve antrenmanlar yaptıracağım.
Bugün öğrenebilir miyiz dede?
Bir günde yüzme öğrenilmez Pepee. Her gün sizinle buraya gelip çalışacağız.
Çok gün mü?
Evet bebe, çok gün çalışmanız gerekiyor. Ama bir kere öğrenince bir daha hiç unutmayacaksınız.
Tamam hadi başlayalım dede.
Günlerce çalıştı Pepee, yüzmeyi öğrenmeye. Bıkmadı, yılmadı, vazgeçmedi. Sonunda yüzmeyi öğrendi. Bıkmadı, yılmadı, vazgeçmedi. Sonunda yüzmeyi öğrendi. Günlerce çalıştı Pepee, yüzmeyi öğrenmeye. Bıkmadı, yılmadı, vazgeçmedi. Sonunda yüzmeyi öğrendi.
İşte bugün yüzme derslerindeki üstün başarılarıyla sizlere bir yüzme gösterisi yapacak olan Deniz Yıldızları takımı.
Harikasınız.
Harikasınız.
Bravo size.
Aferin size çocuklar.
Aferin.
Hadi bakalım.
Ve şimdi size nasıl güzel yüzebildiklerini gösterecekler. 3 deyince atlayın çocuklar. 1, 2, 3.
Cıp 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 cıp.
Ha?
Cıp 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 cıp
Neler oluyor?
cıp cıp cıp.
Çocuklar, ben günlerdir size böyle mi yüzme öğrettim?
Evet dede.
Evet.
Aa.
Allah Allah.
Ya olur mu? Hani çalıştınız ya hepiniz, balık gibi yüzüyordunuz ya.
Sana şaka yaptık dede.
<laughs> Evet işte böyle.
Aferin dede. Aferin.
Harika yüzüyorlar.
<laughs>